Evet, bu Zeki Müren'in ceketi. Çok şık. Burada botları var. Burada Zeki Müren'in ceketi var. Burada botları var. Burada da ceketi var. Çok renkli kıyafetleri var. Kendisi taşlı, daha çok simli, taşlı, pullu kıyafetleri tercih etmiş. Rahmetli Zeki Müren. Ayakkabıları. Evet. Birkan nerede? Anne Birkan nerede? He? Ne diyorsun anne kendine? Tamam mı anneciğim? Dayımdan ayrılma oğlum, gel. Dur eleme Birkan. Hani Defne ablamlar nerede oğlum? Birkan buraya gel. Birkan. Birkan. Ablam nerede? Osman Gazi. Şurada yazıyor zaten. Birkan beğendin mi müzeyi?
Bir daha var burada. Ne var?
Oğlum hadi gel buraya bakalım şimdi Birkan.
Orhan Gazi.
Birkan buraya gelir misin anneciğim?
Bacısı. Onun yanında Beyazıt var.
Bak yan kıyafetler diyor. Bak bunlar
Birkan.
Onun yanında Beyazıt var.
Kim?
Beyazıt, Beyazıt.
Yangın söndürüyorlarmış. Bak gel bak, Osmanlı padişahları da kıyafetleri giyiyorlarmış.
Şöyle Mehmet var.
Bak ne kadar değişik, gördün mü?
Bu ikinci Murat.
Padişah kıyafetleri, kafalarına sarık takıyorlarmış.
İkinci Murat.
Burada kıyafetler var arkadaşlar.
Hadi gel Birkan.
Bak burada bak kıyafetleri. Biraz yaklaşık diyorlar.
Ama
Tamam Birkan, götürme ablayı, getir. Buradan gidiyoruz artık. Olmuş bak. Küçücük kafa.
Evet, burası da müze.
Koymuşlar içine. Kemikleri kalmış.
Burası Arkeoloji Müzesi bölümü olarak geçiyor sanırım. Çünkü iskelet falan var. Kemikler,
Bebek iskeleti.
küpler, tabaklar. Ne anneciğim o? Ellemiyorsun. Yasak ellemek. Ellemek yasak.
Döndürü yap.
Ellemek yasak.
Anne döndürü yap.
Tuğla Osmanlı yazısı yazıyor üstünde Arapça.
Anne bir değil mi bu? Anne değil mi?
Birkan onu koy oraya.
Anne değil mi? Değil mi bu?
Birkan bırak onu. Burası.
Gidelim
Dur dur elleme oğlum. Tamam şimdi oradan geç. Pardon.
Tuğba senin var böyle anneannenin.
Beşik. Çok güzel bir beşik.
Sen bindin ona.
Tahta beşik. Çok güzel bir beşik. Burada da dikiş makinesi var.
Ha?
Birkan nerede?
Balta bak.
Birkan! Birkan niye oraya gidiyorsun?
Çocuğuna baksana sen.
Zeki Müren'in ceketi. Çok şık. Hep renkli renkli. Renkli kişiliği vardı demek ki. Botları.
Burada da cebi var bak.
Bu ayakkabıları.
Bak bu da kıyafetiymiş. Bak Zeki Müren'inmiş. Aa, gözlüklerine bak Defne. Anne bak gözlüklerine bak.
Gözlükleri bunlar.
Çocuğuna bak çocuğuna. Anne ayakkabılarına baksana.
Bunlar çok ilginç.
Tamam Mert gel.
Sahne mikrofonu. Ya.
Çekeceğim mi?
Ha, çekmeyeceğim.
Niye kapıya girmek?
Gördüğünüz gibi Zeki Müren'in ceketleri.
Şuradan gel bakalım, öyle girmemesi, girmesi lazım. Bir yerlere.
Gitme oraya, buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Birkan şu anda müzeden çıktık ve bahçede koşturuyor.
Kız
Bak şuraya. Anne arkana bak. Bu da çek.
Müzesini geziyor. Birkan. Birkan bak anneciğim. Çekirge'deyiz, değil mi oğlum? Hacivat Karagöz Müzesi.
Anne
Oyun mu oynatıyorlar bu gürültü mü bir yerde?
Evet anneciğim. Evet oğlum. Çok güzel değil mi anneciğim saz?
Bu saz da kiminmiş? Ne oluyor be ne? Şey.
Tamam, şuraya geçin oradan. Hayır, şuraya geçin.